Galatasaray son 100 maçın 80'ini hakemlerle kazandı. Herkes ayağını denk alacak. Öyle İzmir bize hafif gelir.
Nasıldı maç? Güzel miydi maç? İzledin ya.
Siz var ya eyyamcılığın kralını yapıyorsunuz.
Cemil'cim düşüncelerini alayım.
Valla maçla ilgili ilk yarı çok kötüydük. Yani hiçbir şekilde hatamız yoktu bana göre. Çok berbattı. Yaptığımız iki değişiklikle ikinci yarı çok iyi başladık. Yakaladığımız ardı ardına gollerle zaten maçı çevirmeyi bildik. Ama yine söylüyorum, ilk yarı muazzam kötüydük yani. Hani burada röportaj veriyoruz ya Birkancığım. O kadar çok böyle güzel arkadaşlar var ki. Arkadaşlar bakın, klavyeden yazması kolay oluyor. Klavyeden yazması kolay oluyor. Gelin burada çıkın mikrofonlara veya biz hafta ortası canlı yayın yaptığımızda bizim karşımıza gelin. Bizimle öyle diyalogla yapın. Bak ben başka bir şey demiyorum. Klavyeden yazması çok kolay. Bunlar futboldan anlamıyor etmiyor. Evet maalesef futbolu konuşamıyoruz. Neden biliyor musun? Sizin o hakemcikleriniz var ya, onlara bir de UEFA kokartı vermişler. Halil Umut Meler. Bugünkü Atilla Karaoğlan, siz var ya eyyamcılığın kralını yapıyorsunuz. Size ben UEFA'nın, FIFA'nın F'sini vermem. Siz bu kadar bak açık ve net söyleyeyim. Siz ahlaksızsınız. Ben 2 hafta önce yine verdim. Ya sizin çoluğunuz çocuğunuz yok mu? Eve gitti mi? Burada 50 bin yakın taraftar bağırıyor. Bu şekilde hadi 10 kişi 20 kişi yanlış görüyor lan. Bütün tribün yanlış görüyor. Senin yaptığın eyyama Halil Umut Meler, Atilla Karaoğlan, ama siz de gideceksiniz. Ben bakın şiddete asla ve asla karşıyım. Ama Ankara Gücü Başkanı sana boşuna yumruk atmamış. Sen bunu hak etmişsin. Dünkü yaptığın eyyamı bütün 85 milyon gördü. Size Allah nasıl biliyorsun mübarek kandil günü öyle yapsın. Ahlaksızlar. Ahlaksızlar. Artı. Göztepe ne oldu ya? Bugün bir tane atkılı göremedik burada. Atıyordunuz tutuyordunuz ya. Bir tane göremedik. Ama burada emniyet güçlerine de iki çift lafım var. Bizim orada taraftarlarımızın üstünden forma çıkarttınız. Onların yanında. Burada hangi bir tane taraftar forma çıkarttı? Evet bugün biz görseydik biz de çıkartacaktık. Göztepe'liler neredesiniz? Ha? Kafestesiniz, kafeste. Bir tanenizi göremedik. Sosyal medyadan biz geldik yine geliriz. Bir tanenizi göremedik ya. Sinek gibi uçuyordunuz. Neredeydiniz? Neredeydiniz? Hayırlı kandiller.
Nasıl buldun bugün Fenerbahçe'yi?
Fenerbahçe ilk yarı çok kötü oynadı. Fenerbahçe tarihinin en kötü ilk yarısı bence. 45 dakikada bir tane isabetli şutumuz var. Orada 45+4'te. İkinci yarı 9 dakika yetti bize. Hani Osimhen gibi penaltılarla değil, bir dakika havada asılı kalarak En Nesyri bir tane gol attı.
İnşallah 3-5-2 ile zaten olmaz. İkinci yarı hatasından döndü, düzeltti. Bir de şunu söyleyeceğim. Dünyanın en nankör taraftarı Galatasaray taraftarıdır. Niye söyleyeceğim? Muslera Galatasaray'da 12 sene oynamış. 12 senede 7 şampiyonluk kazanmış. 7 şampiyonluğun 4'ü Muslera'ya yazar. 3 tanesi hakemlere yazar. Utanmadan, sıkılmadan Galatasaraylılar kalkıp adamını yuhalıyor. Bu kadar karaktersizler. Bir de şunu söyleyeceğim. Fenerbahçe 3 maç önce Konyaspor'la oynadı. Fenerbahçe kendi hakkıyla kazanmadı bak. Fenerbahçe kendi hakkıyla kazanmadığı zaman söyleyelim abi. Hakemle kazandı. Ama Galatasaray son 100 maçın 80'ini hakemlerle kazandı. Kalkıp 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 bir kere demiyorlar ki biz hakemlerle kazandık. Metin Öztürk çıkıyor boş boş salak salak açıklamalar yapıyor ya. Bak mahşer gününde şeytan Galatasaray'dan hesap soracak. Yaradana diyecek ki ben Galatasaray'a uydum diyecek abi. Galatasaray'a uydum diyecek. Son olarak dün akşamki maçtan söz edeyim. Abicim artık VAR müdahale edemiyor Galatasaray'a. Çünkü yabancı hakem var. Etmek istiyor, edemiyor. Hakemler ikinci sarıları vermiyor ya. İkinci sarıları vermiyor. Torreira ikinci sarıyı vermedi. Ahmet Kutucu'ya ikinci sarıyı vermedi. Ondan sonra diğer şeyin ismine küfür edeceğim abi ya. Neyse abi bu kadar teşekkür ederim. İnşallah hakemleri de Galatasaray'da hepsini yenip üst üste koyacağız abi.
İki farklı devre. İki farklı. İlk yarı kapkara, ikinci yarının ilk 20 dakikası bambaşka. Sanki askerden gelmiş gibi bir Fenerbahçe. Ama bir dipnot düşmek istiyorum. Haramla değil, alın teriyle alınmış bir 3 puan. Bir de Okan Buruk dün diyordu ki televizyondan izleyeceğiz maçı diyordu. Mesaj gönderiyordu. Okan, sana bir şey söyleyeyim mi? Fenerbahçe Arefe'yi gösterir, bayramı göstermez, haberin olsun ha. Nasıldı maç? Güzel miydi maç? İzledin ya. Rams Park'ta çalınmayan fauller, verilmeyen sarı kartlar Saraçoğlu'nda neden veriliyor? Neden veriliyor? Ben bunu anlayamıyorum. Ya kaleci antrenörünün 5. sarı kartı oldu. Kırmızı oldu. Torreira 3 sarı kart görmüş ya koca ligde. Var mı böyle bir şey ya? Orta saha oynuyor ya bu adam. Bak bu adam orta saha oynuyor. Benim kaleci antrenörüm bu adamdan daha fazla sarı kart görmüş.
Bugün ailecek gel.
Aleykümselam. Abi birliktesiniz bugün.
Aa, evet.
Ha, evet.
Evet.
Düşüncelerini alayım.
Şimdi güzel. Önce kardeşimden tekrar özür diliyorum kardeşim.
Ben özür dilerim abi.
Kusura bakma. Fenerbahçe kardeşliği hiç bitmeyecek inşallah.
Bitmez abi.
Tribünde kardeşiz biz.
Geçen hafta maçın stresinden dolayı.
Hiç sıkıntı yok kardeşim benim. Tamam.
Ama iyi günde kötü günde her zaman biz Fenerbahçeliyiz.
Tamam güzel kardeşim.
Yalnız ben bir şey söyleyeceğim. Ben tribünde kart gördüm ama bu Galatasaraylılar niye kart görmüyor?
Dur dur. Dur dur onu konuşacağız.
Bunlar niye kart görmüyorlar?
Onu konuşacağız.
Nasıl buldun?
Şimdi ilk yarı keşke Fenerbahçe de bizim gibi buraya gelmiş olsaydı. Fenerbahçe gelmeyince Göztepe tek kale maç yaptı.
Jose hocam sağ olsun ikinci yarı gerekli değişikliği yaptı. Takım da gerekli reaksiyonu verdi. Fenerbahçe'nin nasıl olması gerektiğini dosta düşmanı herkese gösterdi. Şimdi biz birlik olunca karşımızda duracak güç yok. Şu gördüğünüz taraftar 90 dakika bu sevgili olmayan Göztepe taraftarına Kadıköy'ün, Fenerbahçe'nin, İstanbul'un ne olduğunu yeterince gösterdiğini zannediyorum. Herkes ayağını denk alacak. Öyle İzmir mizmir bize hafif gelir. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok. Bunu sizin atalarınız, dedeleriniz, sülaleniz bilir. Bilmeyenler gelsin, herkese öğretiriz. Yine söylüyorum, bakın burası Kadıköy. Buradan kralı çıkamadı, siz kimsiniz? Ta 500 kilometre öteden artistlik yapmayacaksınız. Şimdi Fenerbahçe geliyorum abi. <laughs> Eyvallah. Şimdi Fenerbahçe birlik ve beraberlik içerisinde olduğu sürece, takım taraftara güven verdiği sürece burada takımı bırakın göz möz falan filan, City yenemez City ama yeter ki bizim gibi, hep söylüyorum, haftalardır söylüyorum, taraftarın inandığının yarısı kadar, bakın abartmıyorum, yarısı kadar futbolcular inansın, şuradan kimse çıkamaz. Dünya tarihinde böyle bir taraftar yok. Dünya böyle bir taraftar görmedi. Bu 11. sezon şampiyonluk görmemiş seyirci tıklım tıklım rakibe sahayı dar ediyor. Yeter ki hocamız da sahayı dar etsin. Yeter ki futbolcularımız Fenerbahçe'de oynadığının farkına varsın. Demek ki neymiş? 6 dakikada 3 gol atılabiliyormuş. Rakibin kim olduğunu hiçbir önemi yok. Gün birlik günü. Şimdi Metin Öztürk diye arkadaş olmayan bir zat var. Ne dediğini ne konuştuğunu bilmiyor. Anlaşmışlar. Kurdukları yapı yıkılacak da altında kalacağız diye inim inim inliyorlar. Bu daha iyi günleriniz. Hatipoğlu Öztürk'ü, Özbek'i daha çok inleyeceksiniz. Çok merak etmeyin. Fenerbahçe dip dalgası gibi geliyor. Akın akın geliyor. Fenerbahçe geliyor. Kimse duramaz bu Fenerbahçe'nin önünde. Her yerde en büyük Fener.
Evet Yağmurcuğum, bugün Fenerbahçe'yi nasıl buldun? 3-2'lik bir galibiyet. İlk yarı, ikinci yarı düşüncelerini alayım.
Şimdi öncelikle şöyle başlamak istiyorum. İlk yarı ve ikinci yarı çok farklı iki tane Fenerbahçe'yi gördük. Bence buradaki en büyük etken Maxim'in oyuna girmesiyle oldu. İkinci yarının başlarındaki daha atak en azından oynamaya çalışmamış. Ama her ne olursa olsun ilk yarı oynanan ve gösterilen performans asla Fenerbahçe'ye yakışan bir performans değildi. Kadıköy'de veya herhangi bir deplasmanda biz bu oyunu istemiyoruz. Bu oyun bize çünkü şampiyonluk getirecek bir oyun değil. Defans hattında özellikle çok ciddi sıkıntılar var. Yani oradaki artık çözümleme nasıl olacak bilmiyorum ama üçlü oynamak ne kadar mantıklı burada. Çünkü kanat beklerin orada çok güçlü olması gerekiyor aslında üçlü oynayabilmek için de. Sürekli Oğuz, Çağlar, Djiku arasında top geldi gitti. Hiçbir şekilde Fenerbahçe atakla ilgili kendini geliştiremedi ilk yarı bazında. İkinci yarı birazcık daha çabalayan, daha fazla mücadele gösteren bir Fenerbahçe görsek de bu futbol bizi hiçbir şekilde ileriye götürmez diye düşünüyorum.
Bu sene inşallah Varlarıyla, yoklarıyla, penaltımsılarıyla, offside'ımsılarıyla, himmet ve dualarını üst üste koyarak şampiyon olacağız.
Evet Denizciğim, nasıl buldun bugün Fenerbahçe'yi?
Yani sarıyla lacivert kadar farklı bir Fenerbahçe. Birinci yarı çok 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 kötü bir Fenerbahçe. İkinci yarı muhteşem bir Fenerbahçe. Burada taraftar üzerine düşen ikinci yarı yapmaya başlayınca takım da ateşlendi. Yani bu demek ki taraftar iyi ise Fenerbahçe iyi anlamına geliyor. Bu bir. İkincisi abi ya <laughs> kara borsa var. Tamam mı? Seçilim fonları var. Tamam mı? O neydi o? Market mark bir şeyler vardı. Bunlar var. Yasa dışı bahis var. Tamam mı? Kayrılma var. Korunma var. Rezillik var. Adalet yok. Şimdi ben böyle bir ortamda Fenerbahçe Spor Kulübü olarak neyle savaşıyorum? Neyle mücadele ediyorum? Sahanın içerisinde Atilla Karaoğlan'la mücadele ediyorum. Sahanın dışında Galatasaray lobisiyle mücadele ediyorum. Değil mi? Ben kimle mücadele ediyorum? Şimdi biz burada oturacağız, bunu düşüneceğiz. Eyvallah, Ali Koç'u iste isteme, bak bu problem değil. Ama Ali Koç gittiğinde bile senin mücadelen devam edecek. Bak devam edecek senin mücadelen. Bunlarla devam edecek. Bak şunu söylüyorum. Barış Alper denen arkadaş değil mi?
Aynen.
O kart verilse Başakşehir maçından önce cezalı bir dakika cezalı duruma düşecek. İki golü o attı. Galatasaray puan kaybedecek bir. 4 tane futbolcuları var. Kilit, Abdülkerim, Muslera, Barış, Torreira. Dördü de yaklaşık 5-6 haftadır kart sınırındalar. Kimse vermiyorlar. Bak ben buradan söylüyorum. Muhtemelen Fenerbahçe maçına kadar kart görmeyecekler. Muhtemelen görürse de Adana Demir maçında görecekler. Bak onu da söylüyorum. Bunların hepsi planlı. Fenerbahçe camiasına da sesleniyorum buradan abi. Kendi içimizdeki muhabbeti sezon sonuna bırakalım. Tamam mı? Gençler burada, genç kongre üyeleri burada. Herkesin içi rahat olsun. Fenerbahçe'nin hakkını da kimseye yedirmeyiz. Sezon sonuna bırakalım bazı şeyleri. Biraz şunlarla mücadele etmeye odaklanalım. Bir de bir detay vereceğim. Bugün bir tane arkadaşımıza emniyet ekipleri aşağıda maraton altta bildiğim 5-6 kişi daldılar, girdiler. Bilmiyorum görenler var mı? Yazık, yazık. Bak yazık. Çok büyük ayıp ediyorsunuz bak emniyet. Çok büyük ayıp ediyorsunuz. Fenerbahçe taraftarına gelince böyle terörist muamelesi yapıyorsunuz. Olmaz. Trabzon'da bizi bu kadar korumadınız. Bu kadar olmaz bak. Trabzon'da koruma. İzmir'de neredeydiniz ya? İzmir'de benim taraftarım burada. Ben kongresiyim kardeşim. Ben taraftarımı korurum. Tamam mı? Ben oy kullanıyorum. O adamlar burada bağırıyor ki ben onların hakkını Fenerbahçe Meclisi'nde kürsüde korumak zorundayım. Ali Koç'a karşı da korumak zorundayım. Mevcut başkana da karşı, kim olursa olsun. Aziz Yıldırım'a karşı da korumak zorundayım. Çünkü ben bir bireyim. Ben bir Fenerbahçe'nin üyesiyim. Tamam mı? Fenerbahçe taraftarına dokunmayın kardeşim. Bak dokunmayın. Ne oluyor size ya? Buradan Burak Kızılhan'a da teşekkür ederim gerçekten. Yani geldi oradan aldı bizim taraftarımızı. Çekti polisin içinden, vermedi. Birazcık hakkaniyetli davranın. Başka bir tarafa geçiyorum. Suyun diğer tarafında, tamam mı? Florya tarafında. Artık Kemerburgaz mı ne bir yer oldu bilmiyorum. Habire yer değiştirip duruyorlar.
Adaları var.
Suyun diğer tarafında siz şampiyon olsanız bile sizin umudunuz Halil, bizim umudumuz Allah. Tamam mı? Başka da bir şey demiyorum.
Hayatınızda Fenerbahçe varsa Gerisinin anlamı yok zaten. Bir Allah, iki Fenerbahçe. Yediğimizde Fenerbahçe, içtiğimizde Fenerbahçe. Şampiyon olmuş olmamış. Yıllarca deplasmanlara da gittik. İstanbul'larda. Ne? Fenerbahçe aşktır ya. Olmayana aşkın, bak aşkı tarif ediyorlar ya. Aşkın tarifi yok. Aşkın tarifi sadece ve sadece Fenerbahçe'dir. Onun haricinde hiçbir şeydir. Galatasaray Kulübü hakkında veya diğer kulüpler hakkında konuşmaya gerek yok ki ya. Onların nasıl bir yapıda oldukları bellidir. Boş verin ya. Biz Fenerbahçe'yiz. Biz Fenerbahçe'yiz. 3 Temmuz'u görmüşüz. 3 Temmuz'dan sonra 12 Nisan'ı görmüşüz. Neler yaşadık? Bizim yaşadıklarımızı başka kulüpler görseydi şu an bu Türkiye Ligi'nde halen olmazlardı başka yerler. Ama biz Fenerbahçe kulübü olarak her şeyin üstesinden geldik. Takımımızın da peşinden koştuk. Kulübümüzün de peşinden. Bizim için Aziz Yıldırım da çok büyük Fenerbahçe başkanıdır. Ali Koç da çok büyük Fenerbahçe başkanıdır. Geçmişteki bütün Fenerbahçe başkanları gibi. Önemli olan Fenerbahçe'ye sahip çıkmaktır. İyi gününde de kötü gününde de.
Düşüncelerini alayım.
Düşüncelerim iyi yönde. Öncelikle bir önceki maçta Okan Buruk VAR hakemlerini göz önünde tutacağım diyordun. Göz önünde baskı kurmaya çalışıyordun. Umarım güzel bir maç seyretmişsindir. Bunu söyleyecektim sadece.
Nasıl buldun bugün Fenerbahçe'yi?
Bugün Fenerbahçe ilk yarıda kötüydü. Ama ikinci yarıda özellikle değişiklikler çok işe yaradı. Baskı altına alabildik rakibi. Rehavete kapılmamamız lazım. Yani sezon önümüzdeki uzun bir vadede şampiyonluk inşallah gelecek. En büyük Fener. Fener'le yatıp Fener'le kalkıyoruz.
Nasıl buldun bugün Fenerbahçe'yi?
Abi vallahi ilk yarı çok kötüydük. Muazzam kötüydük. Ama ikinci yarı bir şey oldu. En nesyri bir havalara girdi. Vallahi iki tane gol attı. Diğer attığımız roket golü de çok mükemmeldi. Çok güzel oldu vallahi bizim için. Aramızda Galatasaray'la 6 puan kaldı. Şampiyon olmayı planlıyoruz bu sene. İnşallah şampiyon olacağız abi.
Düşüncelerini alayım. Nasıl buldun bugün Fenerbahçe'yi?
Valla bu sene bu maçta geçen Kadıköy'deki maçtaki gibi ilk yarı yine bekleneni vermedi ama ikinci yarıda bambaşka bir Fenerbahçe vardı. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe taraftarıyla bütünleştiği zaman bu hani 12 numara diyorlar ya, bu akşam 12 numarayı ben bu statta hissettim. Bu takımı bu sene şampiyon yapacak biri varsa bu 12 numara olur. Ne olur ne olmaz, her şekilde bu takımı sırtlanan 12 numara olduğu sürece hakem odur budur, her ne olursa olsun bu takımı bu sene şampiyon yapacak 12 numaradır. Ayrıca hakemlere zaten ayrı parantez açmak istiyorum. Her hafta aynı şeyi konuşuyoruz. Yani Halit Umut Meler geçen sene Galatasaray puan kaybını bu sene nasıl telafi edilir diye bir Şeydir. Bu sene bu hafta onu getirdiler ve bu hafta o toleransı sağladılar. Bu 12 numaralı taraftarla bu sene kilitlenirse bu stat'tan bu kupa erkenden kalkacak, onu söylüyorum.
Düşüncelerini alayım. Nasıl buldun bugün Fenerbahçe'yi?
İlk yarı yani hiç beğenemedik. Dolayısıyla çok da berbattık ama ikinci yarı mükemmel oynadık. El Nesri'ye buradan teşekkür ediyorum. Gerçekten penaltılara kalmadan belki gol kralı olacak. Hani o çakma Osimhen'ler penaltılarla gol kralı oluyor ama bak bizim adamımız, hani o eleştirdiğiniz El Nesri'yi görüyorsunuz değil mi? Ondan sonra kardeşim bariz bir şey var. Türkiye'de Fenerbahçe dışlanıyor. Fenerbahçe'nin dışındaki tüm kulüpler kullanıyor. Tüm, istisnasız. Penaltılarla ya 6 maçta 7 maçta penaltı mı verilir kardeşim? Konya maçında 1-0 yendiler. Neyle yendiler? Penaltılarla yendiler. Yazıklar olsun be. Sizin ihtiyacınız mı var kardeşim? Varsa işte böyle. Bak gördünüz Göztepe maçında ne olduğunu. Allah'a çok şükür. Allah'a hakkaniyetli Allah'ım var. Allah'a çok şükürler olsun ki biz bu taraftarın gücüyle, bak bu taraftarın gücüyle şampiyon olacağız. Başka kimseye muhtaç değiliz.
Düşünceni alayım hemen.
Öncelikle Mourinho'dan ilk yarıdaki gibi korkak bir oyun istemiyoruz. Fenerbahçe ikinci yarıdaki gibi özellikle 45-55 arası gibi şampiyon gibi oynamalı. Şampiyon gibi böyle oynarsak biz yapıyı da hakemleri de ülkedeki herkesi üst üste koyup şampiyon oluruz zaten. Mourinho'dan böyle korkak oyun istemiyoruz. İkinci yarıdaki gibi şampiyon gibi istiyoruz. İşte böyle şampiyon oluruz zaten.
Teşekkürler. Çok sağ ol. Seni de alayım.
Şimdi Mourinho üçlü savunma oynuyor. Üçlü savunma oynadığından beri şampiyon olamıyoruz. Kim üçlü savunma oynatırsa şampiyon olamıyoruz. Yani şunu diyeyim, ilk yarı çok kötüydük ama ikinci yarı düzeldik. En-Nesyri çok iyiydi. Oğuz'un golü de çok iyiydi. Yani buradan Mourinho'ya sesleniyorum. Üçlü savunma oynamasın, korkak oynamasın. Savunma defansa geçti, gol yedik. Söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Bir hemen alayım.
Abi şöyle diyeyim, ilk yarı iyi oynamadık. Ama ikinci yarı öyle penaltıdan değil ha. 3-2 3-2 bitti mi? 3-2 aldık maçı. En-Nesyri'nin mükemmel oynadı. Oğuz Aydın da güzel gol attı. Sezon sonu şampiyon Fenerbahçe.
Abi az önceki abinin de dediği gibi ilk yarı kötü oynadık. Yani bu şekilde şampiyonluk gelmez. İş oyuncularla bitmiyor. Bizim taraftarımız da maalesef yani kötü durumda. Kale arkaları bağırıyor sadece. Yani yan taraflar da biraz destek versin. Oyuncularımız da hani ikinci yarı gibi oynarsa abi biz her maç böyle oynasın. Galatasaray'ı yeneriz. Tüm takımları yeneriz. Şampiyon da oluruz abi.
Ya biz kaç Muğla'dan geldik öncelikle.
Hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkür ederiz. Göztepe burada ilk başta çıkabileceğini sandı ama herhalde buranın Kadıköy olduğunu unuttu. Yani burası Kadıköy, buradan çıkış yok. Bunu her yerde de söylememize gerek yok. Zaten belli ediyoruz. Yani sonuna kadar çubuklu formamızla da alnımız açık. Her gezeceğiz yani. Bunu da her yerde Şey yaparak söyleyeceğiz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. İyi akşamlar. Teşekkür. So where you came from? You came from Portugal.
No, I'm from Italy.
You're from Italy?
Yes.
But you're a big fan of Jose Mourinho.
Yes. For me, he's an idol. He's an idol. He's a deus.
Were you a Fenerbahçe fan before? Or?
Yes, <laughs> yeah.
What would you like to say? How do you think the game went?
<laughs> Game is spectacular. Stadium is incredible. Fans is incredible. Turkish league in Italy is not important, but I like, I see, and I like. Incredible. First time in Turkish. I'm incredible, incredible, incredible. Congratulations.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Okan!
Birine hak yeniyorsa
Gerçek Boğaz'ın efendisi biziz.
Herkes PAOK, Fenerbahçe değil.
Samsun.
Nasıl gelecek?
Aziz Baba!
Yedik ya.